Biz Türk genci olarak tarihimize, toprağımıza, bayrağımıza aşığız. Bu vatanın her karış toprağı cennet, her yeri tarih, her yeri güzellik. Biz bu serimize ilk olarak rütbeli bir şehirden başlayacağız. Nerede miyiz? Burası Kahramanmaraş.
Kahramanmaraş'ta bulunan Ulu Cami, şehrin en eski tarihi yapılarından biridir. Özgün bir Dulkadiroğulları Beyliği eseri olan bu caminin inşa tarihi bilinmemektedir. Güney kısmında Kahramanmaraş Kalesi bulunan eser kent meydanındadır. Yapıda Memlüklü ve Selçuklu etkisinin görülmesiyle birlikte köşe minaresi mukarnas kavraslı taç yapısı bizleri kendine hayran bırakmaktadır. Ulu Cami ziyaretimizde içeri ilk girdiğimiz anda kolonların ve genel yapının çok sağlam olması ve hissettiğimiz huzur bizleri mest etti. Ulu Cami Maraş İstiklal Mücadelesi'nin en önemli olaylarından biri olan bayrak olayının başlangıç noktasıdır. Kalede Fransız bayrağını gören Rıdvan Hoca, Ulu Cami minberinden "Hürriyet olmayan yerde cuma namazı kılınmaz" diyerek halkı ayaklandırmış, kalede bulunan Fransız bayrağını indirtmiş ve Türk bayrağını dalgalandırmıştır.
Şimdi gidip yeniden al sancağımızı göndere dikelim. Daha ne duruyoruz? Bayraksız namaz kılınmaz.
Bununla birlikte tüm Anadolu'da bağımsızlık mücadelesinin simgelerinden olmuştur.
Ulu Camii'de duamızı ettik, caminin mimarisini inceledik. Şu anki durağımız Kahramanmaraş Kalesi.
Kahramanmaraş Kalesi şehrin tam merkezindedir ve bir tepe üzerine kurulmuştur. Üzerinde yapılan çalışmalarda geç Hititler dönemine ait pek çok tarihi eser bulunmuş olup, Evliya Çelebi tarafından 17. yüzyılda kale kapısında yer aldığı belirtilen Maraş aslında bu eserlerden biridir. Kale, yöreye hakim olan Asur, Med, Pers, Kapadokya Krallığı, Roma, Bizans, Anadolu Selçuklu, Osmanlı ve Türkiye Cumhuriyeti dönemlerinde çeşitli tamir ve ilaveler yapılarak günümüze kadar gelmiştir. Bazı kaynaklara göre kale, M.Ö. 1. ve M.S. 2. yüzyıllar arasında yapılmış olduğu düşünülmektedir. Kahramanmaraş'ı ziyarete geldiğinizde bu güzel şehrin böyle anlamlı ve köklü tarihe sahip olan kalesini gezebilir ve kale içinde bulunan çok lezzetli olan Maraş dondurmasını yiyebilirsiniz.
Bizim için hayaldi gerçek oldu. Bu hayalimizde bize destek olan sponsorlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Bizimle birlikte Türkiye'yi gezmek istiyorsanız Gezen Basın Instagram hesabımızı takip etmeyi, YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki durağımızı tahmin etmek pek de zor değil. İki rütbeli şehir ya da cennet vatanın her köşesi. Belki de ters köşe.